Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nasuh. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün burada bulunmamın amacı sizlere yazma temelli uygulamalar hakkında kısa bir bilgilendirme yapmaktır. Yazma temelli uygulamalar adından da anlaşılacağı üzere yazmada problem çeken bireylerin yazma seviyesini geliştirmek için yapılan uygulamalardır. Yazma becerisi okuma becerisi kadar önemli ve paralel gitmesi gereken bir uygul- beceridir. Yani ikisi de birbirine eşit ve denk gitmelidir. Yazma probleminin pek çok nedeni olmaktadır. Kazalar, fiziksel gerilik, kas gelişim geriliği, ondan sonra hazır bulmuşluk düzeyi gibi pek çok nedenden dolayı yazma problemi yaşayabilir bireyler. Bu problemleri ortadan kaldırmak için pek çok uygulama geliştirilmiştir. Yazma temelli uygulamalar, okuma temelli ve benzeri uygulamalara göre içinde biraz daha teknoloji barındırmaktadır. Şimdi sizlere yazma temelli uygulamalardan birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yazma temelli uygulamalar daha önce de dediğim gibi yazmakta problem çeken bireyler için geliştirilmektedir. Yazma temelli uygulamalar pek çok kişi için geliştirilmektedir. Görme yetersizliği olan bireyler, fiziksel geriliği olan bireyler, hazır bulmuşluğu geride olan bireyler gibi pek çok bireyler için yazma temelli uygulamalar gerçekleştirilmektedir. Örneğin görme yetersizliği olan bireyler. Görme yetersizliği olan bireyler okumakta problem çektikleri kadar yazmakta da problem çekerler. Bu bireyler normal Latin alfabesini yerine Braille alfabe kullanırlar. Bu onlar için daha kolay ve daha basit olmaktadır. Bunlar için de Braille tablet ve daktilo gibi araçlar geliştirilmektedir. Daktilo kullanımı daha basittir ama daha pahalıdır. Bu yüzden tablet kullanımı daha yaygındır. Fiziksel geriliği ve yetersizliği olan bireyler için de pek çok uygulama gel- geliştirilmiştir. Örneğin günümüzde bizlerin de çok kullandığı sesi metine döken uygulamalar vardır. Ondan sonra şekil ve tuşların bulunduğu uygulamalar vardır. Birey bu şekil ve tuşlara basarak aklındaki duyguları yazıya dökebilir. Ve bu şekilde pek çok yetersizliği olan bireyler kendi eksikliklerini gidermektedir. Örneğin Stephen Hawking. Stephen Hawking çok ünlü bir bilim adamıdır. Ama bu adam hem konuşamıyordur hem de fiziksel geriliği vardır. Ve kullandığı uygulama sayesinde tuşlara ve şekillere basarak aklındaki düşünceleri yazıya geçirmektedir ve bu sayede bilgilerini herkesle paylaşmaktadır. Bu uygulamalar çok önemlidir. Çünkü yazma temelli uygulamalar insanın aklındaki duygu ve düşüncelerini yazıya geçirmesini sağlar ve bu onların eksikliklerini giderir. Ama bu uygulamalar çok önemli. Benim genel düşüncem ise bu uygulamalar çok önemli, evet, ama bireyin normal yazma becerisini en üst seviyeye çıkarmak lazım. Her şeyi denedikten sonra olmuyorsa yazma temelli uygulamalara geçilmelidir. Çünkü bu sayede birey bağımsız hayatta, yani normal hayatta daha bağımsız şekilde hareket etmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.